His mouth is full of bees.
Merhaba arkadaşlar, ben Emrah ve bugün sizlerle beraber The Lab oynuyoruz. Yanımda Can var ve hayvan gibi kasıyor, evet. Hoş geldin Can.
Hoş bulduk, sen hoş geldin. Emrah şuradaki gördüm.
Lan neredesin lan?
Bir e, benim yan yanımdasın.
Aha görüyorum lan, zıplıyorum. Lan gerizekalı, arkana bak.
Amına kostum, amına soktum. Aha, ne geldi?
Bakayım. O bu oyunların hepsini eskiden oynuyordum lan.
Pick Raging.
Evet, kopuyoruz kanki burada.
What var?
Çıptıs çıptıs çıptıs. Eroin almış keko gibi hissediyorum.
Burada ne yapıyoruz? Vallahi hiç bilmiyorum ama.
Şey kanki galiba, dur bir dakika hatırlamaya çalışıyorum.
Dur dur, elimize bir şey verecekti galiba. Dur dur.
Aynen, iki tane bir şey veriyor.
Aynen.
Ama elmaya tıklıyoruz aynen. Herhalde. Bu ne diyor bu?
Go.
Ha tamam.
Go.
Ee, elmasa tıkla kanka.
Go. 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 Go.
Ben bunu eskiden hayvan gibi oynuyordum lan.
Go. Go.
Evet, working mama bağırıyor.
Go. Go.
Amına koyduğumun hayvanı.
Go. Go.
Bir hata yapmıyordum iş. Hiç şey kanki, o elmayı tıklama. Güp geri atıyor.
Bir kere tıkladım yanlışlıkla ama ilk başta. Şimdi o hakkımı kullansaydım belki. Go.
Ya çekil lan önümden.
Ananı sikerim. Ben en son muyum? Bire gel.
Oha azdı <laughs> azdı amına koyayım.
Ne oluyor lan?
Yes yes.
Porno filmi dönüyor.
<laughs> Çarpıcı açıklama. Ulan ben bunu hiç oynayamıyorum ya. Benim domuz nerede?
Vallahi ben de oynayamıyorum ama oynamaya çalışıyorum işte.
Hala ben basıyorum ha. Kim kazandı bakayım kaçıncı.
Oğlum ben kaçıncı olmuşum lan?
Oha lan. Sen benim bir arkamdasın.
Amına ki bu ne ya?
Pok gibi ya ben.
Oğlum e, yeşile go'ya basıyorduk hiç.
O kanki bu çok fena bir şey.
Öyle değil mi?
Birbirimize vuruyorduk galiba.
Burada ne yapıyoruz? Hem...
Botlarda birbirimize vuruyoruz. Tabi hatırladığım kadarıyla öyleydi.
Vallahi başarısız olabiliriz ama.
Hatırladığım kadar. Aynen kanki. Bol var bak. Birbirimizin botunu sıçmaya çalışıyoruz. Aha birini siktim. Kanka birbirimize vurmayak.
Tamam. Ana kodumun uşu.
Orospunun gavatı. Lan kim vuruyor bana? Holy shit motherfucker. Ya hocam. Aha birini deldim. Hop.
Ben amlarını devir.
Lan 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 gel buraya amına koyacağım.
<laughs> Amına koyayım. Bu da eğlenceli bir oyun.
Aynen aynen. Za orospu.
Şu an manyak stok yapıyoruz arkadaşlar. Ultra stok.
Yani.
Emrah yarın okula gidecek ama ben gitmeyeceğim. Emrah keriz. Vaa!
Ulan oğlum Türkçeci gel dedi bana.
Türkçecinin ben anasını sikeyim.
Türkçeci bana verecekmiş.
Yarrağını değil mi?
<laughs> Bizim Türkçeci bayan. Ama Müslüman bir bayan.
E takma takar. Yuh lan adama bak.
Onun sikiyim.
Botla zıplıyor.
<laughs> Botla otuz bir çekme keyif.
Oğlum buna lan bota vuramıyorum. Adam öne gidiyor duruyor. Emrah.
Senle bu.
Hile mi kullanıyor artık ne oluyorsun?
Yolla. Aa bende de oldu kanki o. Ana. Vuramadım lan bir botu. Demek galiba kanki uzaktan vuracaksın elemanları.
Böyle adam zıplıyor böyle havada.
Kim kazandı?
Kim yendi?
Aha ben ikinci olmuşum.
Oo İlber o, ben üçüncüyüm, ben üçüncüyüm.
Ben de ikinci kanki, fena oynamışız.
Aynen.
Ama kanki e, ortalamaya gel. Aha bu kanki eline kürek gibi bir şey veriyordu galiba, birbirimize vuruyoruz.
Şimdi burada ne yapıyoruz? E, İnşallah tim, timli miydi?
Dur lol diyeyim şuna.
Neydi?
Dur kanki. Vur vur vur. Puan kasmayı gerekiyor.
Şu adamı sikeceğim.
Şu an ben millete vuruyorum.
Amına ki.
Salağın tekine vuruyorum var ya, puan ne biçim puan kastım ondan.
Emrah gel seninle birbirimizi bulak, hiç kıpırdamayak, birbirimizden puan kasalım.
Ben şu an senin arkandayım ben sana vuruyorum. Bak burada elemanlar var, birbirlerine vuruyorlar.
Gel gel. Gel gel biz seninle ikimiz durak.
Gel.
<laughs>
Keriz ama. <laughs>
Sen de bana vur.
Ben de sana vuruyorum tabi.
Allah puanlar uçtu.
Kaç oldu kanki?
Bilmiyorum.
O, o, o X P barında gözüküyor. yüz elli, yüz altmışlardayım ben.
Ben de şu an girdim yani.
Piçin teki de bize bakıyor mal. Oğlum adamın puanı sekiz yüz seksen beş dokuz yüz doksan. Oğlum adamlar ilerliyor lan, biz eziyiz.
Vallahi ne güzel oynuyoruz oyunu.
Millet de bize vuruyor arkadan. Oğlum adamlar bin iki yüz oldu, biz hala üç yüzlerdeyiz lan.
Saldır.
Lan oğlum niye gittin?
O saldır Emrah, burayı saldır saldır saldır.
<laughs> Keriz ama.
Şöyle hepsini.
Aa kaçıncı?
Aa ben.
Ben ikinci olmuşum lan.
Sen dördüncü olmuşsun kanki.
Aynen.
<gasps> Oo kanki ben şeydeyim. Görüyor musun beni?
He. Allah.
Oo müziğe gel. Oo <laughs> Apache müziği. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Can'ın kanalına alt, e, açıklama kısmından abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.